Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün modern edebiyatın en ünlü eserlerinden bir tanesi, hatta belki de birincisi olan Franz Kafka'nın Dönüşüm isimli eserini sizlere tanıtmaya ve anlatmaya çalışacağım. Bu kadar ünlü bir eser belki de edebiyat tarihinde en ünlü olmasının yanında en az anlaşılan, asıl mesajı en az yakalanan eserlerden de bir tanesi oluyor aynı zamanda. Basit bir böcek hikayesi gibi görünüyor ve böyle bakıldığı zaman ben ilk okuduğumda örneğin benim de düştüğüm şekliyle çok basit bir hikayeymiş gibi geliyor ve neden insanların bu kitabı bu kadar beğendiğini çok anlayamıyoruz. Hatta Türk okur bu konuda biraz daha zayıf aslında. Yani Türk edebiyatında çok fazla yazar bu tarz yöntemler kullanmadığı için, belli başlı yazarlarımız böyle yöntemler kullandığı için bize biraz yabancı geliyor bu metinler. Yine de Türkiye'de de bu kadar çok okunuyor olması gerçekten çok güzel bir özelliği kitabın diyebiliriz. Franz Kafka ne diyor? Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum diyor. Benim de hayatıma motto olan cümlelerden bir tanesidir. Ben de kendimi ifade ederken bu tarz örnekleri, abartı örnekleri vermeyi, hatta yer yer gerçeküstü örnekleri vermeyi severim. Böylece anlatımınızın çarpıcılığı daha çok artıyor ve karşınızdaki insan sizin nasıl bir duygu içerisinde olduğunuzu daha rahat anlıyor. Bu yüzden önemli bir yöntem diyebiliriz bu e, abartı yöntemi. Türk Edebiyatı'nda da bu yöntem vardır. Çeşitli şekillerde karşımıza çıkar aslında bakarsanız. Bu evet temelinde bir böcek hikayesi, bir dönüşüm hikayesi. Bir insanın bir sabah uyandığında bir böceğe dönüşmesi ve sonrasında yaşananları anlatır ve oldukça basit bir novelladır. Kısa bir kitaptır. Baktığım zaman altmış, altmış, altmış beş sayfa falan bir kitap. Hadi yetmiş diyelim. Böyle bir eserde Franz Kafka hayatını bilmeden okuduğumuz zaman ne anlattığı çok anlaşılamayan bir yazar oluyor ama Franz Kafka hayatında da çok çalkantılı, duygusal olarak çöktüğü bir dönemde otuz yaşında bin dokuz yüz on ikide kaleme alıyor bu eseri ve iç dünyasındaki o yabancılaşmayı, yalnızlığı bu eseriyle dışa vuruyor. Tam anlattığı dönemde aslında Kafka'nın yirminci yüzyıl insanının yabancılaşma, yalnızlık, suçluluk duygusu ve aile içi hesaplaşma gibi aile kurumu üzerinden yaşadığı parçalanmanın gündem olduğu bir dönem. Yazar da o kadar yoğun bir şekilde bunları dile getiriyor ki yüz yılı aşkın bir zamandır okunuyor ve hem akademi hem de genel okurun dikkatini çekmeyi başarıyor uzun yıllardır. Dediğim gibi bir asırdan uzun bir süredir. Kitap yazılırken Franz Kafka otuz yaşında, bin dokuz yüz on iki bir sigorta şirketi, şirketinde çalışıyor ve orada bürokratik işler arasında sıkışmış bir hayatı var. Geceleri ise yazmak için kendine zaman bulabiliyor. Yani gündüz bir sigorta çalışanı, gece yazar olarak hayatını devam ettiriyor. Bu kitaptaki ana karakter Gregor Samsa ise Franz Kafka'nın o dönem yaşadığı baskı, suçluluk ve boğulma duygusunu birebir birebir taşıyor. Zaten Gregor Samsa da edebiyat tarihinin en önemli karakterlerinden bir tanesidir. Çok bilinir, tanınır. Franz Kafka'nın bu Gregor Samsa'sı nasıl ki Kırmızı Pazartesi'de e, Marquez'in Santiago Nasar'ı varsa burada da işte Joseph K'lar gibi vesaire Ünlü bir karakterdir aslına bakarsanız Samsa'da. Gregor'un böceğe dönüşmesi biyolojik değil, aslında biraz da ontolojik bir olaydır. İnsanın işlevini kaybettiği anda toplumsal değerinin çöküşünü bizlere anlatır. Hatta Gregor asıl böcek olmasından değil, işe geç kalmasından korkar hikayede. Çok ilginç bir anekdottur gerçekten. Bu anlatım insan trajedisinin en yalın halidir diyebiliriz. Basit bir böceğe dönüşme hikayesi olarak okuyamayacağımızın bir diğer göstergesi de bu. Simmel bu dönüşümü şu şekilde özetler. Modern insan ruhunu işlevlerine feda eder der. Gerçekten de modern insan ve bizler yirminci yüzyılın başından itibaren bütün bu sanayi toplumunun, kapitalist düzenin, düzenin dünya üzerine yerleşmesiyle tamamen duygusal ve ruhsal değerini bir metalaştığı, materyalleştiği bir dünyaya bıraktı maalesef. Hepimiz de bütün bu profesyonel dünyada aslında böyle değer görüyoruz maalesef. Hatta günümüz dünyası e, profesyonel firmaları da insana verdiği değeri arttırarak bir miktar daha ön plana çıkmaya çalışıyorlar artık günümüzde. Bu da güzel bir adım aslına bakarsanız. Bu hikayede, hikayemizde Gregor aslında dönüşmeden önce de bir böcekti. Ama sadece fiziksel olarak biz onun böceğe dönüştüğünü bu hikayede okumaya başladık. Tabii bu şekilde anlatıyorum ama yani e, spoilerlı bir video olarak görmeyin bunu. Evet, spoiler var ama hikayemiz son derece psikoloji temelli ilerliyor. Olay örgüsü çok çok da önemli değil aslında burada. Zaten anlaşılmama sebebi de bu. İnsanlar olay örgüsünü takip ediyor tamamen ve olaylara diğer karakterlerin verdiği tepkileri bir türlü anlamlandıramıyorlar. Bu yüzden hani burada ilk cümlede verilen Gregor Samsa böceğe dönüştü falan, sonra işte şu oldu bu oldu diye anlatılan hikaye size fazla bir şey ifade etmeyecek. Kitabı okurken de öyle. Oradaki metaforları yakalamanız çok daha önemli bu kitabı anlamakta. O yüzden bu videoyu kitabı okumadan önce, okuduktan sonra izlemenizin çok çok bir önemi yok aslında bakarsanız. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Biraz aile konusuna değinelim burada. Çünkü Gregor Samsa'nın ailesi aynı zamanda Franz Kafka'nın ailesinden de önemli izler taşıdığı gibi metaforik de bazı anlamları var. Ailesi kötü değil aslında ama e, tehlikeli bir yerde duruyorlar. Çünkü oldukça gerçekçi, gerçekçiler. Parayı getirdiği sürece evin içinde sevilen, değer gören Gregor Samsa bu özelliğini kaybettiği anda tiksintiyle dışlanmaya başlıyor ailenin içinde. Burada baba karakteri aile içi şiddetin de bir dışa vurumu olduğu gibi aynı zamanda Franz Kafka'nın kendi babasından da çok önemli izler taşıyor. Hatta babasının Gregor'a fırlattığı ve vücuduna saplanan elma anlatımı da edebiyat tarihinin belki de en çarpıcı aile içi şiddet örneklerinden bir tanesi. Rainer Stach'ın şöyle bir Kafka biyografisi var. İki cilt. Selden artık baskısı yok bunun. Umarım bir yayın evi basar.
E, çok değerli kaynaklar aslında bunlar. Reinhard Stach'ın Kafka, Karar Yılları ve Kavrama Yılları. İki ciltlik böyle bayağı detaylı bir biyografisi. Ailesiyle ilgili yaşadıklarını ve birçok şeyi aslında kendi yazılarından da ya da Kafka hakkında yazılan birçok yerden de öğrenebiliyoruz. Ama e, benim kullandığım ve bence en değerli olan kaynak da buydu. Bunu da sizlere göstermek istedim. Şu anda baskısı yok. Umarım herhangi bir yayın evi tarafından basılır. Çünkü gerçekten özel bir metin. Kafka meraklılarının da okuması gerektiğini düşündüğüm bir metin, biyografi diyeyim size. Tekrardan kitabımıza döneyim. Dediğim gibi babasından e, aile içi şiddet görmüş bir insan Franz Kafka ve bunu Gregor Samsa üzerinden de görüyoruz. Annesi ve kardeşi ise, kız kardeşi ise daha farklı şeyler anlatıyor. Kız kardeşi örneğin önceleri e, Gregor Samsa'yı anlamaya ve ona yardım etmeye çalışıyor ama gittikçe ondan uzaklaştığını görüyoruz ve ona artık tahammül edememeye başladığını görüyoruz. Anne seviyor ama adeta tiksiniyor e, evladından. Bu yüzden e, çok fazla muhatap olmuyor. Ondan kaçınıyorlar. Aslında bütün aile ondan kaçınıyor bir şekilde. Bu arada böceğe dönüşme olayı hem biraz normal hem de e, insanların yine de tepki gösterdiği bir olay. Bu yüzden tam büyülü gerçeklik de değil bu kitabın anlatım tekniği. Tam gerçeküstü de değil. Böyle çok arada şahsına münhasır bir teknik aslına bakarsanız. Vücuda saplanan elma önemli bir anlatım olduğu gibi bence kitabın en önemli noktalarından, anlatımdaki metaforlardan bir tanesi de Gregor Samsa'nın yaşadığı oda. Dikkat ederseniz böceğe dönüştükten sonra giderek kirlenmeye başlıyor ve kimsenin uğramadığı bir yer olmaya başlıyor. Burada aslında tamamen Franz Kafka'nın kendi iç yalnızlığını anlatan bir metafor bu oda kavramı. Giderek kirleniyor, kimse oraya uğramıyor ve burada hapis kalıyor Gregor Samsa gibi Franz Kafka'da. Kafka düz ve acımasız bir sakinlikle yazar ve en çarpıcı olayları bile inanılmaz basit bir şekilde anlatır. Hatta duygusuz diyebiliriz. Nabokov bu konuda şöyle bir şey söylüyor. Olayların absürtlüğüyle anlatımın sakinliği arasındaki gerilim Kafka'nın dehasıdır diyor. Gregor'un ölümü bile e, gayet sıradan bir olaymış gibi geçer ve ailenin buradan bir miktar rahatlama yaşadığını da görürüz. Kafka tabi burada okura bir duygu dayatmaz ama yine de okur asla bu sayfaları okurken duygudan kaçamaz. Kafka bu hikayesinde böceğin türünü belirtmez. Nasıl, e, hamam böceği mi ne olduğunu asla söylemez. Anlamın daralmasını istemez. Hatta kitap kapaklarında da böcek resmi konmasını istemez aslında Kafka. Bunu biz nereden biliyoruz? Max Brod bunları söylüyor. E, Franz Kafka aslında bir şey daha söylüyor. Edebiyat, edebiyat tarihinin belki de en işe yarayan ihanetlerinden bir tanesi. Hiçbir eserinin basılmamasını, tümünün yakılmasını istiyor Max Brod'dan. Ama Brod ona ihanet ediyor ve yoksa biz bu eserleri okuyamayacaktık. Bütün eserleri sırasıyla basılmaya, yayınlanmaya başlıyor. Ruhsal bir çöküntü yaşadığını aslında buradan da görebilirsiniz. Hayatı boyunca böyle bir insan zaten. Son derece melankolik ve varoluşsal problemler yaşayan bir insan. Yine aşk hayatında da E, ebedi nişanlı olarak geçer. Dört kez nişanlanmıştır, hiç evlenmemiştir Franz Kafka. Şöyle bir toparlayacak olursam, insanın işlevi bittiğinde nasıl görünmezleştiğini anlatan bir toplumsal otopsi okuyoruz biz dönüşümde. Dediğim gibi Gregor'un ölümü aileyi ferahlatır ama Kafka burada asla karamsar bir dil kullanmaz. Son derece gerçekçi ve sakindir. Modern klasikler içinde de dönüşümün hala dimdik durmasının sebebi aslında budur. Anlattığı şey insanlığın asla değişmeyen karanlık çekirdeğidir. Hepinize iyi okumalar.